Herkese selamlar dostlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Keyfiniz yerindedir umarım. Bugün sizlerle beraber başlıkta da gördüğünüz gibi K N T eğitimi yapacağız. Nasıl daha iyi K N T oynamanız hakkında hem antrenmanlar göstereceğim hem oyun içinde de bilgiler vereceğim. Onun öncesinde ufak bir şey söylemek istiyorum. Beyler, videoya like atıp kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. İlk gidişim son günde düştü. Ufak bir desteğinizi eksik etmeyin. Öpüyorum şimdiden hepinize. Şimdi dostlar, öncelikle K N T'de en dikkat etmemiz gereken iki temel var. Birincisi üçüncü şahıs aim'imiz, ikincisi ise hassasiyet. İyi bir K N T oyuncusu olmak için her ne olursa olsun üçüncü şahıs aim'imiz hep rakibin üstünde olmak zorunda. Şu anda yaptığım gibi. Yani sıkacağım hedefe her zaman üçüncü şahıs aim'imle bakacağım. Bakın. Hep hiçbir zaman kaçmayacak. Crosshair'ımın orta noktası her zaman rakibin üstünde olacak. Yani hangi hedefe sıkmak istiyorsam o hedefin üstünde olacak. Eğer bu hedefi kaçırırsanız şöyle olur. Burayı açarsanız scope buraya gider. Ama hedefin üstüne tuttuğunuz sürece hep rakibe gidecektir. Bu birinci avantajımız. İkinci dikkat etmemiz konu ise altı x sekiz x kullanıyorsanız sniper'larda düşük hassasiyetlerde oynayacaksınız. Yani altı x veya sekiz x'iniz yüz yetmiş, yüz elli, yüz böyle yüksek sayılarda ise çok iyi bir K N T oyuncusu olmayı beklemeyin. Çünkü el-, eliniz çok titreyecektir. Çok sarsılacaktır eğiminiz. Doğru orantıda kullanamayacaksınız silah. Bu yüzden her zaman düşük hassasiyette oynayacağız. altmış, elli sekiz, altmış dört, altmış iki bu civarlarda. Abi ben K N T'yi farklı şekilde oynamak istiyorum. Sadece düz oynamak istemiyorum. Yani şova kaçmak istiyorum. Bunlar nelerdir? Quick'tir. Sağ sol piklerimizdir. Yani bunun gibi vesaire gibi düşünebilirsiniz. Bunlar için de antrenman göstereceğim size. Nasıl daha iyi bir K N T eğimine sahip olmanız hakkında. Dostlar, yapmak istediğimiz vuruşu sadece tekrarlayacağız. Nasıl? Yani K N T şu değildir. K N T sprey gibi düşünmeyin. Biz burada sprey atmıyoruz. One tap, yani tek atışlık, tek kullanımlık hakkımız var. E bunu da güzel bir şova dökmek istiyoruz. Bu yüzden buna göre antrenmanlar yapacağız. Nasıl? Nasıl bir vuruş atmak istiyorsun? Atmak istediğin vuruşu kendinde şekillendirebilirsin. Yani mesela ben nasıl vuruşlar yapıyorum? Quick atıyorum. Sağ sol pick yapıp vuruyorum. Ya da şu hareketi yapıyorum. Yani bunlar benim için temelime koyduğum yani üç basit temel vuruş şeklim. Bunları nasıl çalışacağız? Birincisi boş, yani ateş etmeden sadece scope açıp kapatıyorum levhalara. Yapacağım vuruşları deniyorum. Hani yapmayacağım vuruşları, ateş etmiyorum ama deniyorum. Sadece scope eğimimi geliştiriyorum. Isınıyorum. Daha sonrasında başlıyorum vuruşlarımı yapmaya. Quick. Siz bunları benim gibi birer defa değil yüzlerce kez yapacaksınız. Antrenmana girdiğiniz zaman yarım saat, bir saat burada takılacaksınız.
Abi ben burada ısındım. Benim işim bitti. Ne yapacağız? Buradaki antrenmanlarımızı tamamladıktan sonra buraya geleceğiz. Standart eğitimi seçeceğiz. Hızlı başlat deyip başlatacağız. Antrenman başladıktan sonra burada dikkat etmemiz gereken konu şu. Biz burada oynaşacağız hedeflerle. Yani hedeflere karşı şov yapmaya çalışacağız. Denediğimiz vuruşları burada test edeceğiz. Bir nevi kendimizi daha da ısındırmayacağız. Sonuçta buradaki hedefleri sıktığınız zaman tahtalara merminin değip değmediğini pek anlayamıyorsunuz. Ama burada bir nevi anlamış olacağız. Burada zaten çok fazla vakit geçirmenize gerek yok. beş on dakika yapsanız sadece hedeflere vurma, vursanız yeter. Bu şekilde üç beş defa bunları vursanız kendinizi tatmin edin. Yani keyfinizi alın. Daha sonrasında T D M'e geçelim. Şimdi dostlar şöyle bir bilgi de vereceğim. <clears throat> Ben T D M'de dört x'te oynuyorum. altı x veya sekiz x kullanmıyorum. Bu tamamen benim şahsi zevkim. Yani ben bu şekilde kendimi güzel hissediyorum. Bu şekilde rahat oynuyorum. Siz de altı x'te oynamak istiyorsanız altı x'te, dört x'te oynamak istiyorsanız dört x'te istediğiniz scope'la burada oynayabilirsiniz. Buradaki temel olayımız scope'un hakimiyetine alışmak. Bunlar kaymalı oynuyor. Biraz sıkıntı çıkaracak.
Point for the red team.
Sen bir çık aradan. Uy, bunlar karışık. Hop çakal. Tamam durun, sakin.
Reloading!
Bir adım atayım.
Dead!
Sen çık aradan. Bu arada oyunun sesleri kısık. Beni daha iyi anlayın diye. Rakipleri tam duyamıyorum. Aa body'ydi. Kes spreyi kes. Çok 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 sıkıyor. Çok agresif oynuyorlar. Ya kayma kankam, ölürsün. Çakal. Zigzag yapa yapa geliyor. M yirmi dörtte oynuyorum ya.
Expired!
Oğlum bu adamlar beni görmüyor mu?
Killing spree for the blue team!
Hmm, mermim bitti. İlaç çekmem lazım.
Dead!
Aa ne güzel öldü o.
Expired!
Bu öldü. Terapi gibi oynuyorum diyecektim. Terapiyi gösterdi adam bana. <laughs> Uçarken headshot attı aslan. Evet dostlar, umarım video sizin için faydalı olmuştur. Unutmayın, oyun oynarken her zaman zevk almaya bakın. Bunun gibi videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İstediğiniz antrenmanları, bu şekildeki size eğitecek videoları, içerikleri yorumlara yazabilirsiniz. Ben de sizin istediğiniz şekilde üretmeye devam ederim. Seviyorum hepinizi. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanetsiniz.